Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere macOS'ta e, nasıl sanal makine kurabileceğimizden bahsedeceğim. E, Bu sanal makineyi Windows on bir olarak kuracağız. Burada ihtiyacımız olan şeyler öncelikle Crystal Fetch yazılımı macOS'ta e, ücretsiz bir yazılım. U T M yazılımı sanal makineyi kurabilmek ve kullanabilmek için ve bu yine aynı şekilde U T M'e, U T M'e atabilmek adına Windows on bir I S O dosyası, e, fakat ARM tabanlı versiyonu, bu çok önemli. Bunu da zaten gösteriyor olacağım. macOS'ta kuruyoruz çünkü. E, öncelikle App Store'a girip Crystal, Crystal Fetch yazılımını burada indirmemiz gerekir. E, burada ücretsiz bir yazılım zaten bu. Buradan indirme işlemini başlatıp bu şekilde açabilirsiniz. Ee, daha sonra U T M yazılımı, şimdi U T M yazılımı burada var arkadaşlar. Ee, fakat burada paralı. O yüzden U T M, U T M'in sitesine girip buradan direkt indirebiliyorsunuz. Ee, o yüzden burayı tercih etmenizi öneririm ve çalışıyor aynen, hiçbir sıkıntı olmadan ee, çalışmakta. Şimdi öncelikle bize bir I S O dosyası lazım. Şimdi Crystal Fetch'i açtık. Burada Build Latest dedik. Architecture'da Apple Silicon'u eğer M çipli bilgisayarınız varsa, MacBook'unuz varsa bu M bir, M iki, M üç, M dört ailesinden Apple Silicon'u seçin. Eğer Intel tabanlı bir Mac'iniz varsa burada Intel'i seçin. Burada ben Windows on biri kuruyor olacağım. Bunu seçtikten sonra Download'a bastınız. Burada Accept'e bastınız. İndirmeye başlayacaktır. Burada şimdi ben zaten indirdim. O yüzden indirmeyeceğim. Şurada buraya kaydetmiş durumdayım ben. Windows on bir ARM şeklinde. Şimdi daha sonra U T M'i de kurduk. U T M'de var. Burada U T M'i açtık arkadaşlar. Create a new virtual machine dedik. Burada Virtualize'a bastık. Windows'u seçtik. Ben bunu seçmedim arkadaşlar. Seçtim ve seçmediğimde hiçbir fark olmadı. Olmayacaktır. Zaten I S O'yu biz kendimiz veriyoruz. Burada ARM tabanlı, yani Apple Silicon'u için bir Windows on bir I S O dosyası var. Bunu seçiyoruz buradan. Daha sonra Ee, arkadaşlar burada bunu seçmemiz gerekli. T P M iki Windows'un Windows on bir spesifiğinde konuşuyorum. Çünkü T P M iki nokta sıfır gerekli e, olarak gösteriliyor Windows on birin minimum gereksinimlerinde. Burada dört gigabayt, ben bunu altı vereceğim. E, ve e, Windows'un Windows on birin minimum sistem gereksinimlerinde C P U e, çekirdek sayısı en az iki olmalı arkadaşlar. Default yaptığınızda bu biri veriyor. E, o yüzden sorun yaşayabilirsiniz. altmış dört gigabayt yine aynı şekilde yeterli fakat ben yüz yirmi sekiz vereceğim. Burada bunu seçtik. Ee, bu Windows on bir dosyalarının nerede olacağını, nerede depolanacağını e, gösteriyor. Eğer spesifik bir yerde e, bu Windows on bir kurulumunun dosyalarının toplanmasını istiyorsanız, mesela işte Windows on bir Win on bir içerik gibi bunu buraya e, oluşturup seçebilirsiniz. Burada toplanacaktır. Fakat ben böyle bir şey yapmayacağım. Daha sonra geldik, save dedik arkadaşlar. Ee, şu anda sanal makinemiz oluştu. Burada yapacağımız şey sanal makinemizi başlatmak olacak. Burada bekliyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi yüklenecek dil, saat ve para biçimi vesaire burada zaten seçili. Klasik Windows on bir kurulumunda nasıl yapıyorsanız aynen o şekilde devam edebilirsiniz. Burada ürün anahtarımız yok. Ürün anahtarım yoku seçiyoruz. Windows on bir Home kuracağım ben. Birkaç şey yüklemeye hazırlanıyor. Vesaire vesaire. Ee, burada yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir al-, alanımız var. Bunu seçiyorum ben. İleri dedik. Windows on bir yüklemeye hazır arkadaşlar. Yükle dedim. Şimdi burada biraz, e, beklememiz gerekecek. Ben videoyu uzun tutmamak adına şu anda kesiyorum. Buraya geldiğimizde Shift F on yapmamız lazım ve şu gördüğünüz komutu yazmamız lazım. Ve bununla birlikte, e, Windows on bir yeniden başlayacak. Fakat kurduğumuzda, e, bir internet bağlantısına ihtiyacımız olmayacak. Bu da kurulum sürecini daha pratik hale getirecek. Normal Windows on bir kurulumlarınızı da bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet, ilerliyoruz, atlıyoruz. İnternet bağlantım yok diyoruz. Emirhan. Hop. Bunu şey yapamıyoruz herhalde. Evet, bu şekilde bir kurulum gerçekleştiriyoruz. Cihazınız için vesaire vesaire. Evet diyelim, evet diyelim, evet diyelim. Zaten e, bu çok benim için önemli değil açıkçası. Bu şekilde ilerlemeyi yaptık arkadaşlar. E, şu anda kurulumumuzu tamamlamış bulunuyoruz. E, bu şekilde bir yol izleyerek macOS üzerinden Windows on bir kurulumu e, yapmanız mümkün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sorunuz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. E, abone olmayı unutmayın.